Rize'de çevre illerden gelen hastalarla yüzde yüz dolulukla çalışan yoğun bakım servislerinde yatak sayısı hastalara yetmiyor. Eğitim Araştırma Hastanesi Acil Servis Binası'nda yapılan yeni yoğun bakım ünitesi ise en erken bir ay içinde hizmete açılacak. Hemşire eğitimi, bir takım, bir takım cihaz malzemeleri çok erzemli iş dersleri geldi. Ee, bir şey yok aslında şu an. Yani, yani bir işler, maksimum süre. Rize evet. Valisi İhsan aslında Selim başlayan başlayan Baydaş, Eğitim ve Araştırma Hastanesi yeni acil Ağazım servisini bir bir ziyaret yapalım. ederek Ağazım incelemelerde bulundu. Amiral girişi olduğu için de diye girmiyoruz. Arkadaşlara kolay gelsin, selam başarı diliyorum. Toplam 3558 metrekare kapalı alana sahip, modern tıbbi cihazlar ve ekipmanlarla donatılan acil serviste hizmetler devam ediyor. Acil servisin üst katındaysa 12 yataklı erişkin, 12 yataklı da yeni doğan olmak üzere 24 yataklı yoğun bakım ünitesi ve acil diyaliz ünitesinin hizmete açılması için de hazırlıklar sürüyor. Vali Baydaş, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yusuf Yılmaz, İl Sağlık Müdürü Doktor Mustafa Tepe ve Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Özcan Yavaşiden son durum hakkında bilgi aldı. İl Sağlık Müdürü Doktor Mustafa Tepe Rize'de yoğun bakım yatak sayısının yetmediğini açıkladı. Bizim Rize'de en büyük eksimiz yoğun bakım yatak sayısı yetmiyor. Niye yetmiyor? Art bir de artık Rize'ye Rize bürü, bürü. Bizi, da var, yolda, Recep Tayyip Erdoğan yani, şimdi, Üzü, Üniversitesi da Rektörü da Profesör Doktor Yusuf Yılmaz, yeni doğan yoğun bakımın Rize için çok büyük bir ihtiyaç bir olduğunu vurguladı. Evet, yeni doğan özellikle buraya da ilişkin yapabilir Ama sonra bir anneyi transfer etmek başka bir şey, Giresun'a daha iyi oluyordu. Yabancı bir ortam, Bu transfer çok büyük bir riskli. Yani burası da istenildiğinde bizle ilişkide bilinirdi. Yani İsteyen böyle ilişkime de dönülürdü ama bu da çok ciddi bir ihtiyaçtı bize. Vali İhsan Selim Baydaş hizmete açılan yeni acil serviste şehrin ciddi bir eksiğinin tamamlandığını söyledi. Acil servisin hem kendi alt katındaki acil kısım zaten çalışmaya başlamış. Üst tarafta da bir ee, çocuk yoğun bakım, yeni doğan yoğun bakım ve e, yetişkin yoğun bakım servisi var. Onlar da tamamlanmış. Tesisatı, de tamamlanmış. Ee, teknik bir takım düzenlemeler ve personel görevlenmesinden sonra faaliyete geçecek. O hakikaten şehrin ve diyaliz ünitesi var ayrıca. Şehrin ciddi bir eksiği e, tamamlanmış.